Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Doğu Anadolu'da yüksek kesimdeyiz. Aşırı soğuk var. Birkaç gün sonra gece eksilere düşecek. Saksıda pepino yetiştirdik. Bu bölgede yetiştirmesi oldukça zor. Fakat biz zoru başardık. Bakın. Bir saksıda kaç adet pepino var? bir, iki, üç, dört, beş, altı adet pepino var arkadaşlar. Sera içerisinde özel bir bakım yaparak bir pepino sekiz yüz gram geldi. Daha önceki paylaşımlarımızda var. Toprak hazırlığını nasıl yapmıştık? Daha önce paylaştığımız kompost nasıl yapılır videosunda mevcut arkadaşlar. yüzde elli kompost toprağıyla yüzde elli normal bahçe toprağı karıştırmıştık arkadaşlar. Şimdi seradaki son pepinoları göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, mevsim yeterli olsaydı hala çiçek vermeye devam ediyor. Fakat artık son günleri yaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada yine bir altı yüz gram yedi yüz gram büyüklüğünde pepinomuz var. iki adet yine burada kalmış arkadaşlar. Tabii bu, bu hasat yapılmış hali. Gördüğünüz gibi bu gayet iri arkadaşlar. Sadece pepino değil, değişik sebzeler de yetiştiriyorum. Bakın. Doktor White domates, bu Osmanlı Saray domateslerimiz. Şöyle üç buçuk metre yükselmişler. Yani şunu demek istiyorum. Koşullar derken nazara uğradık. Yetişmemiş pepinoyu kopardık arkadaşlar. <laughs> Bir şey olmaz. Bu pepino evde kendi halinde de sıcak bir ortamda yetişebiliyor arkadaşlar. Hiç sorun yok. Bunu bırakacağız. Kendi kendine yetişsin. Tadı nasıl diye merak edenler olursa şöyle belirteyim arkadaşlar. Pepino'nun tadı bildiğiniz kavuna benziyor arkadaşlar. Kavundan pek bir ayrımı yok. Lezzet olarak